T V Bolu nokta com,
Vallahi çeşitli unsurlar ülkemizde sığınmacılarla karışık. Her şey, herkes gelebilir, her türlü olaylarla karşılaşabiliriz. Halk olarak çok dikkat etmemiz lazım. Ee, bunları e, mültecilerin herhangi e, bir olaya karışmasında e, samimi olarak ülkemize sığınan e, sığınmacıların da zarar göreceği bir duruma gelecek gitgide. Kimin ne olduğu belli değil, kim ne oluyor, bunu artık bir çözüm, ülkelerinde bir rahatlık varsa bunları geldikleri yere aldığımız gibi teslim etmek gerekir.
Ya kesinlikle çok büyük alakası var. Neden dersen şimdi bizim gariban mülteciyle hiçbir sorunumuz yok ama bunu kontrolsüzce ülkeye bu mülteciler girerken bir düzen yapmalı lazım. Adama hiç kimse sen kimsin, sen niye geliyorsun, niye gittin demediler. Şimdi abi bu kadar adam gelirken içine illaki terörist de gelir, IŞİD'li de gelir, P K K'lı da gelir. Görüyoruz, yolda yürüyorum bak, Türkçe konuşma sayısı o kadar azalmış ki. Bunlarla benim aslında sorunum yok. Benim sorunum, tek sorunum bu işin düzgünce yapılamaması. Adam geldi D A H'e, kafa kesen adamı sen gelmişsin Bolu'ya getirmişsin. Abi ben gece gezmeye korkar oldum artık ya. Bir adam Arapça konuşuyor. Dediğini de anlamıyorum. Küfür mü ediyor, bir şey mi diyor, bir şey mi yapacak falan. Sonuna kadar karşıyım. Ya ya temizlensinler ya hepsi komple gitsin yani. O kadar. Şu an hiç hani tahammülüm yok bu konuda.
Bence gel e, buradan geldiklerinden beri yani şey oldu. E, hükümet böyle na- geriledi bayağı. Ondan sonra nasıl diyeyim? Bayağı ekonomik böyle sıfıra düştük. Mesela biz Türk'üz mesela burada hiçbir kimse bize para maaş falan bağlamıyor. Mesela onlara bağlıyorlar. İş yerleri falan böyle şey oldu. Herkes oldu. Bizim bizim milletimiz aslında böyle çalışamıyor. Herkes böyle dışarıda yatıyor. Ama onların hepsi çalışıyor böyle e, işlere falan her şey hazır. Okula gidiyorlar. Okula böyle puansız bir şekilde gidiyorlar. Ne bileyim yani ba- bir- bizden bayağı bir üstünler ya. Yani sanki böyle Türkiye'ye gelmişler sanki kendi yerlerinmiş gibi, anladın mı? Bizim devletimiz böyle yapıyor. Bence bu yanlış. Ben e, bence burada olmamaları lazım yani. Ben öyle düşünüyorum.
Yani sonuçta yardıma ihtiyaçları var. En azından Müslümanlar. Yardıma ihtiyacı olan herkese bence yardım etmemiz lazım. Şu anda doğru yapıldığını düşünüyorum ama mültecilerden daha çok kendi halkımıza da yardım edilmesi gerekiyor. Yani kendi halkını kalkındıramayan mültecileri hiçbir şekilde kalkındıramaz. Çünkü kendi halkını kalkındıracaksın ki ne mültecilere onlar da destek olsun. Yani garibanın her zaman yanındayız. Olmamız da gerekiyor bence. Böyle düşünüyorum.
T V Bolu nokta com.